Bana hediye çıktı.
Üstü açık olanı.
Hı hı.
E tamam.
Siyah olan da benimki olur böyle.
Peki bir şey soracağım. Siz Bodrum'da ne yapacaksınız ki büyüyünce gidiyorsunuz?
Tatil yapacağım.
Orada ev yapacağız. Orada ev alırız. Vatan.
Tatil yapmak için.
He.
Bence asıl şey şöyle olacak. Bunlar 18 yaşına gelecekler.
Ya bizim çocuğum.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Hayır Deniz, ben beyaz arabada taşırım ki.
Hayır kanka bak. Siyah arabayı ben konvoy giderim. Belki araba orada bozulur, benim arabayı kullanırız diye.
İki araba gitmenize gerek yok canım. Tek araba gidin.
Var.
Şimdi ben de konuşabilir miyim? Ben hiç konuşamadım.
Eşyalar yetmezse diye.
Çok mu eşya götüreceksiniz Bodrum'a?
Ben bayağı götürürüm.
Sen?
Lamba falan.
Lamba mı?
Hı hı.
Lambayı ne yapacağım Bodrum'da?
Bu ormana giriyor.
<laughs> Vatan, en iyisi biz Bodrum'da ev satın alalım.
Bence Bodrum'a gitmeyelim, ormana gidelim.
Bak.
Aynen.